Bunların isimlerini veriyorum. İlk defa veriyorum bu isimleri. Üniversite öğrencileriydi. Bir ara versene. Ara ver. Dur, çocuklar gelmeden önce ondan sonra 16-17 Nisan operasyonu vardı. Sebahat Karataş, Taşkın Usta, Zeynep Eda Berk isimli diyorum yani Sebahat Karataş şeyin, hanımı, karısı Dursun Karataş. Adam karısını sattı ya. O çatışmada ben vardım. Ben bizzat silah kullanan bendim. Ertesi günde Sinan Kukul yargısız infazdır. Bir daha söyleyeyim. Yargısız infazdır. Silah yoktu. Aile eviydi. Girdi orada aile eviyle beraber öldürüldü. Oradaydım. Ateş etmedim. Bir daha söyleyeyim. Ben silahsız kimseye ateş etmedim. Ettiklerini söylüyorum. Arkasından Bedri Yağan. O da bir aile eviydi. İçinde de bir bebekler vardı. Aile eviydi. O üst katta bir yerdeydi. İşte orada da kapı kırıldı. Daha girer girmez Allah çatır patır yargısız infaz. Orada bir bebek vardı. Hatta o bebeği ben kucağıma aldım. Alttaki komşuya verdim. Dedim abla şunu al. Bebeği al. Şey yaptım. Ben aldım o bebeği. Bu da yargısız infazdır. Bir daha söyleyeyim. Yargısı. Perpa. Perşembe pazarında 5 tane gencin öldürülmesi olayı. Oradaydım. Adım soyadım Ayhan Çarkın. Oradaydım. Bir tane mermi atmadım. Bir daha söyleyeyim. Benim gözümün önünde öldürüldü onlar. O kasiyer kızlarını vurma dediğim halde vuran da Ayhan Özkan'dır. Hasan Paşa'daki yargısız infazın Hasan Paşa operasyonu o vardı. Orada ben yoktum. Ayhan Özkan'dır. Gözümün önünde 5 tane genç, silahsız genç kafede gitti. Çünkü niye diyorum? Silahlar üzerimizde kayıtlı silahlar var yani. Balistik raporları çıktığı zaman kimlerin silahları oldu, hangi mermi, hangi kovana kime ait oldu belli. Yani belli. Varsa benim bir tane mermim, beylik tabancamdan bir tane mermim varsa PV 2 28287, 245 PV 28287 numaralı silah benim beylik silahım. Yani görev silahım. Bir tane MP5 otomobil yine bana, benim adıma tescilli silah vardır. Herkesin adınadır silahlar. Orada kullanılan kovanlara baktığında benim bir tane, ama yıllarca ben işte orada ben yapmışım gibi biliyorsun kamuoyunda bir sürü şey çıktı. Hep sustum, hep sabrettim.
Sebahat Karataş operasyonu nasıl oldu?
Sebahat Karataş operasyonu da yine Dursun Karataş sayesinde oldu.
Adam örgütü dizayn ediyor. Paşa Güven'i falan. Zaten Hiram Abbas'la başladı bu iş. Hiram Abbas bunu biliyordu. Yani bunların cezaevinden kaçırılma sürecini örgütün Türkiye'deki bazı güçlerin kontrolüne alacağını biliyordu. Onun için Turgut Özal herhalde devrimci Halkların Partisi olarak bir partileşecekti şey. DHKPC siyasete girecekti. Yani şiddeti bırakıp, silahı bırakıp siyasete girme Hazreti Paşa Güven'di o zaman. Sonra eyvah dediler. Ya eyvah dedi adamların çünkü felsefesi güçlü biliyorsun. Deniz geçmiş, Mahir Çay, işte üniversitede, işçide, köylüde devrimci bir karakter. Türkiye'de iş yapan gerçek bir devrimci karakter. Bunu terörize etti. Yani. Şimdi Dursun Karataş burada devreye sokuldu. İşte darbe yapıldı örgüt içinde. Paşa Güven öldürüldü herhalde işte. Hiram Abbas'la başladı bu iş. Ondan sonra Mehmet Ağar'ın yakın silah arkadaşı Aydın Barış başkomiser. İşte altı tabancalı başka onu kamuoyuna çıkarttılar, şey yaptılar. Mehmet Ağar ön plana sürdü, onu öldürttürdü. Şubede, bizim şubede Atıf Ödül başkomiser. Bir de 5 kişiydi herhalde polis. Çırpıcı Deresi'nde, Merter'de tarandı. Bir de olaylar şöyle, ya, gidiyorsun bir tane kovan bulamıyorsun, şey bulamıyorsun, yani delil bulamıyorsun. Olmuş, bitmiş, bilmem ne yapmış. Mehmet Ağa işte emniyet müdürü çok iyi çalışıyor, bir bakıyorsun bir müddet sonra karşımızda adamlar böyle şey yapmış. İşte ben gördüm. Benim gibi kim gördü? Şefik Kul denen bizim operasyondan sorumlu emniyet amiri var. O da bütün bu olayların içindedir. Yani gördüm. Ben sesli konuşunca o gün işte defterim dürüldü. Hatta şubede, Mehmet Ağar kendi şubesinde, terörle mücadele şubesinde benim çalıştığım büronun altında bomba patlattıran bir adamdır. 5 tane arkadaşımı öldürdü orada. Tüpü, gece işte tüp işte laboratuvar yazıyor, diyor ki bunu diyor imhaya gönderin diyor ama suyun içine koyun. Bunu dikkatli bir şekilde imhaya gönderirken Mehmet Ağar'ın bağlı bazı işte kimse, ben yoktum. O gün de nöbet yazmıştı bana. Hatırladım. Evet, nöbet yazmıştı. Küçük kızım hasta, gece çıktım. Bıraktım nöbeti falan. İşte bıraktım gittim. O gece oluyor olay. Ertesi gün televizyonda yazıyor. Ayhan Çarkın yazıyor.
Ben ertesi gün öğrendim olayı. Bu Mehmet Ağar yani DHKPC adına kendi şubesinde, terörle mücadele şubesinde de bomba patlattıran bir adamdır bu. Bu adam katil bir adamdır. Yani bu neticede dur. Bağcılar'da 3 kişi yargısız infazdır. Başka isimlerini bilmiyorum. Kasımpaşa Kulaksız'da Nurten Demir, İsmail Akarçeşme isimli iki tane genç, silahsız genç öldürüldü bu. Öldü, ayağına kaldı işte, diğerleri öldürüldü. Ben oradaydım. Ama ben ateş etmedim. Etmedim yani. Etsem ettim de söylerim. Öldürüldü. Çünkü ben DHKPC liderini gördükten sonra bendeki şey değişti. Yani genetiğim değişti. Daha Güneydoğu'da değişmişti de. Başka ne vardı İstanbul'da? İşte neticede buradan kurtulayım dedim. Ankara'ya gideyim. Daire başkanlığı kuruldu. Çünkü Ankara tayini yaptırdım. Özel Daire Başkanlığı hoca olacaktım. Gölbaşı'na. Benim yetiştiğim yere gidip öğretmenlik yapayım dedim. O da yakan bırakmadı işte. <laughs> Emniyet Genel Müdürü oldu derken bu işlerin içine girdik. Ankara'da başka kim vardı başka? Ne saydım ben? Faik Canan, Yusuf Ekinci, Mecit Baskın, Hacı Karay, Adnan Yıldırım, Lazım Esmail'i, başka şimdi çıkaramadım. Benim pişman oldum, katil oldum artık. O gün o çatışmadan çıktıktan sonra onu gördüğümde dedim bu işin sonu hiç hayırlı alamet değil, sesli düşündüm çünkü. Bunu gören zihniyet bir şekilde o iki tane Güngören'de iki tane öğrenci çocuk dediler ki böyle böyle. Bunlar DHKPC'li işte ekip taramışlar, şey yapmışlar. Bunlar alınacak, Trakya'da bir yere gidecek, orada adres var. Orada işte operasyon yapılacak. Yani Ayhan Özkan, ben, birkaç kişi daha işte onların isim listeleri var. Bunları aldık Güngören'den, bu çocukları. Ama içimde bir sıkıntı vardı o gün böyle, hiç böyle bir şeydi böyle aşağı yukarı 15-20 kişi. DHKPC masasından vardı işte. Devsol masası diyoruz. Fikret Fikret Işık Karar ne, oranın amiri işte, bizim amirler falan derken
Kahveyi ne yaptın? Hazırladın mı?
gittik şeye. Aldık onları, ellerimle aldım, yani bağladım, şey yaptım. Kapalı bir minibüse attım. Attık böyle. Ben görmedim yani kapalı bir kamyonet. Küçük kamyonet. Hayal Özkan yanımdaydı. Ondan sonra Trakya'da bir yere gittik. O yeri biliyorlar onlar. Trakya'da. Baktım işte çocuklar hani operasyon operasyon derken aa dedim anlaşıldı. Ve gördüm ya katili mi gördüm arkamda. Tak diye elime silah verildi. Yapacak başka bir şeyim yoktu. Gözlerini açtım, ellerini çözdüm. Dedim bugün dünya yarın ahiret. Ve öldürdüm. İsimleri Hüsamettin Yaman ve Soner Gül isimli iki tane genci infaz eden benim. O gün katil olmuş şey yani. Ve hiç unutmadım. Unutmadım ya. O günden sonra bir daha şey yapamadım. Toparlayamadım.